Arkadaşlar bugün size Minecraft'ta ışınlanmayı öğreteceğim. Şimdi ilk başta gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ama bunun yapımı gerçekten çok basit. Demir rayları koruyorsunuz ve üstüne aynen bu şekilde yaptığınız zaman ışınlanma gerçekleşiyor. Ama bunu yapmadan önce şimdi göstereyim. Tam şu ortada ineceksiniz ve ışınlanma gerçekleşecek. Bunun çok basit bir yolu var. İstediğiniz her maddeyle olur bu. Fark etmez. Sadece ortada ortada bir şey olsun yani. Boşluk olsun ve o boşlukta inmeniz çok önemli. Şimdi böyle böyle yaptığımız zaman Minecraft'ta şeye bindiğimiz zaman vagona böyle bastığınız zaman her türlü oluyor. Oyun buga mı giriyor, ışınlanıyor mu hala belli değil. İki, peki Minecraft P C'de yaptığınız zaman buraya geliyorsunuz. Minecraft dokuz nokta beşte yani şu anki en son sürümde buraya geliyorsunuz. Anlayamadım. Ama bunu bir Türk bulduğunu kesinlikle söylüyorum. Hiçbir yerde bunu bulamazsınız. Beğenilerinizi ve tıklamalarınızı görmek istiyorum.